Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz.
Wow, so much heat!
Uzun bir zaman oldu. Bana Surkek geldi. Lou geldi. Bu geldi.
Let's stay calm, but think fast.
Ama hala bu yok.
Time to rest.
Ve ablamın yüzünden bunu çıkardı bana.
Snack attack.
Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşıma da Gizemli'den bu çıktı. Gizemli karakter. Bana Gizemli'den bu çıktı.
I'm gonna snuff you out.
Evet, biraz kısa oldu. Arkadaşlar ben kaç gündür video çekemiyorum. Çünkü vaktim olmuyor. Ve kupa sayım bu kadar ilerledi. Bunu aldım. Hem de dün akşam. Ve benim hedefim bu. <laughs> Ben bunu istiyorum. Ana! Ben bunu istiyorum. iki bin. Alacağım bunu. Ve Rico'yu almama son iki mega kutu. Ve altmış elmasım var şu an, ben bunu biriktiriyorum. Hemen bunu alacağım. Zaten on dokuz tane olduğu zaman Rico kostümünü alıyorum. Şimdi hemen kıyafetle baş, Leon'la başlayalım. Hey Nita, bana bir bak sana. Herkes Leon, Leon bende yok. Aa, bu çok iyi bir karakter. Yani kostüm. Evet, karakter değil. Time Pro. Time Pro.
Time to brawl.
Time Pro. Pro. Royce. Yani. Hayır, her yerden çıkabilir. Ah. Arkadaşlar bu arada ben korkunca am diyorum. Korkunca alışkanlık olmuş. Yani am küfür değil. Ben korkunca alışkanlık oldu. Ah, hava çok sıcak. Allah'tan klima açık. Aman aman. Ah, çok korktum lan. Tamam, görünmez oldum. Am. Yeah.
Hayır, bizi geçtiler. Normalde siz on beşsiniz. Heh. Normalde şu an onlar on sekiz. Heh. İşte. Öyle olmasa da kazanırız.
I'm still on fire over here.
Tamam. Kupa veriyor mu bize? Yok, trompet de vermiyor. O Legendary! Lan Colt'a hiper şarj mı ya Legendary'den? Bugün ikinci Legendary çıkışı ya. Hadi. Devam edelim. Ah, ben görev yapayım çünkü. Baksana. Bu on elmas alınca yetmiş elmasım oluyor. Bir mega kutu açarsam belki oradan dokuz çıkar. Herhalde. İstersen bunu alabilirim. Ama almayacağım. Çünkü neden alayım ki? <gasps> yirmi mega kutu. dört yüz otuz dokuz elmaslar mı gerekiyor bana? Ya zaten mega kutu iki mega kutu almak yerine bunu niye alayım ya da bunu? Evet, bunu da niye alayım ya? Aksesuar alalım sadece. Ondan. E. Ben onu istemiyorum. Benim şimdi görev yapmam lazım. Çünkü aa bak. Sıcak bölge neyle oynayayım? Ha, Luyla. Tamam, üç görev birden yaparız. Kulübün yoksa kulübe katıl. Var. Kulübüm var. Hadi. Şimdi sıcak bölge biraz yükselim. Arkadaşlar orada sıcak bölge diyorlar adamlar. Ama sıcak bölge değil bence. Çünkü sıcak bölge olsa orada sıcaklıktan yanarız. Ama yanmıyor. Yani ölmüyoruz, canımız gitmiyor. Adamlar bize vurunca gidiyor. Hayır hayır. Ya. <laughs>
Turbo time!
Max dedi Max. Max Energy. Oradaki burayı almam lazım.
Let's go.
Let's go. Max dedi mi? Kaybettik ya. Ben neden bunu oynadım ki zaten? Ha, görev var ya. E, trompet oynasaydım bari, onda mega kutu var. Vardı! Korktum.
Ama am diyemedim. Lan ne ara oraya da geçiyor duruyor.
Uncle Lou is here for you.
Dur ya, ben bir trompet oynayayım da. Kazanayım da. Ama hiç sona gelmedim. <laughs> Aralarından tıklıyorum ben de. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Oyun ben neden yedinci yapıyorsun ya? Sırf Squad Buster şey var diye mi? Birinci de Squad Buster şeyi değil mi?
First takedown. I am guided by the spirits.
Ee, Shelly bu oyunu yenermiş. Bunu öğrenmiş oldum. C R yedi. Bir gelsene, sana çok önemli bir şey demem lazım. Kardeşim gelsene. Aman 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 aman.
Four takedowns left.
<laughs> Merhaba. Oh! Yeah.
Takedown!
Ben üç kişi mi yok ettim? Nasıl? Ne ara? Ne zaman? Ben nerede, ne zaman, nasıl üç kişi aynı anda yok ettim? Leon bir gelsene, bir şey diyeceğim. Ama bak böyle olmaz.
One takedown left.
Ben Leon'u geçtim. Penny'i nasıl geçtim? Dur Spike Grove gel. Ya. Neyse. Hala tanıdıkları. Don't mess Spike Grove. Spike Grove. Ben ne öldüm? Hala Grove. Dynamite olan biri var. Don't mess Spike Grove. Oyun beni hızlandırdı çünkü ben Script me. Bak. Hadi. Bakın bana gelin, bir şey diyeceğim sadece. Dynamite. Lan bu ne? Dynamite benimle dalga mı geçiyorsun? Efsanevi gelseydi iyi olurdu ama ya. Colt'a neden hiper şarj geliyor? Hadi Buzz'a gelse anlayacağım. Buzz hiper şarjında Godzilla oluyor.
Ya ben şunu çok istiyorum. Bunu çok istiyorum ya. Hemen Mortis'i alıp bunu biriktirmek istiyorum ben.
Yes, yes, yes!
Bu değil. Bunu biriktirmek istiyorum. Diyor. Bir saniye. Spike'ın açıklaması ne? Pek çok kişi Spike'ı Colt ve Shelly'nin çiftlikteki sevimli arkadaş olarak biliyor ama yaşadığı travmalardan kimsenin haberi yok. Ama ama bak. Colt Ender.
Oh, that's gotta hurt.
Ben Colt'u on bir seviye yapsam iyi olur. Bak Colt Ender bir karakter.
Let's go!
Shelly şuradan gördüğünüz gibi Süper Ender. E ama Spike efsane be.
Trust the process.
Meg ne alaka ya? Zaten ben mega, buna biriktiriyordum Mortis'ini. Bu mega kutudan çıktı da. Ne yapıyorsun sen? Hadi. Şimdi kupa kasma zamanı. Evet, kupa kasmak için ilk önce e, şimdi değil. Kupa kasmak için ilk önce tek hesap aç. Bunu açıyorsunuz. Sonra bu, bunu seçiyorsunuz.
That was ready to face the flame.
Sonra oyuna giriyorsunuz. Kazanıyorsunuz. Bu kadar basit. Hadi. üç, iki, bir, dört, üç, iki, bir.
Armed and ready.
Cordelius soru işareti. Tamam. İki yerde de biriktiriyoruz biz. Ha, tamam. Tamam, iki yerde de biriktiriyoruz. Şşt. Hayır. Çok iyi. Şu an biz iki yerde de biriktiriyoruz. <laughs> Ultimi bu sıcak bölgeye kaldı. Bir saniye. İkinci söyleyişim burası sıcak bölge olsaydı Yalan canımız kadar giderdi. Çok iyi.
Now you see how it's done. Watch out, that's a fire hazard.
Kazandık. Bu kadar basit. İşte böyle kupa kasılır arkadaşlar.
I'm gonna snuff you out.
Hazır bunu siz de öğrenmiş oldunuz. Bakın kupa geldi. Ama aslında bunun başka bir sırrı daha var. Bakıyorsunuz, görev yaptığınızın farkındasınız. Hemen oyuna giriyorsunuz ve hep tekrar oynaya basıyorsunuz. Kupalar topluca geliyor. Durun şöyle size göstereyim. Ama arda arda kazanmanız gerekir. Yoksa kupalarınız gider. Mesela böyle.
Let's stay calm, but think fast.
Ya Byron tek bize can verebiliyor, hasar verebiliyor. <laughs> Bana can vermeye çalıştı. Olmadı. Bak hadi o Lili olsa az önceki Lili tamam haklar hepsini. Ama Lili değil. Grom sen de mi kendini feda ediyorsun? Al. Hadi.
Watch out, that's a fire hazard.
Hayır. Al sana. Al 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 al. Aha hadi bizimki önde. Dol artık şurası. İkimiz de sıcak bölgeye geçirdik.
Ew, why are you foaming at the mouth?
Tamam tüm bu atlayacak kadar var bende. Kazanıyoruz. Kesin kazandı. Oh. Oldu. Kesin kazandı.
Fortune favors the brave. Stand back. Now you see how it's done.
Kazandı. Basit. Bakın siz de böyle kazandınız mı oluyoruz? Sekiz kupa aldınız. Sonra tekrar oynaya basıyorsunuz. Böylelikle çok iyi bir şey oluyor. Tekrar oynaya bastığınız için size topluca kupa geliyor. Yani sekiz kupa gelmek yerine on altı kupa geliyor.
Let's stay calm, but think fast.
Çok iyi değil mi sizce de?
<laughs> Direkt öldürdüler. Tamam, ben burayı hemen kasayım şöyle. Tak, bizim de taktiklerimiz var ya. Lan! Sağa baksanıza, Godzilla bas var. He doğru. O can kurtarma. Bakın sağda Godzilla bas var. Ay Godzilla diyorum ya, normal bas. Ben de Godzilla var da alışmışım. Merhaba, dur onu ateş edebilir miyim? Mermim yetmiyor ya, zaten ateş etmem imkansız. Aha. Şöyle. Basit.
Fortune favors the
Tekrar oyna. Tüm görevlerimi tamamlanana kadar tekrar oynaya basacağım ben. Full tekrar oyna.
ready to face the flames.
Hola, darling.
Ee, siz halleder misiniz diye soracağım da. Teşekkürler hallettiğiniz için. Hadi. Tamam. Aa, bekleme uyarısı geldi. Tamam. Ön, çok öndeyiz. Çok çok çok.
Hola, darling.
Hadi çok öndeyiz. Yaparız. Tamam. Basit. Hayır. Bas. Bunun ultisi var. Tamam, artık ultisi yok. Hakladım ikisini de. Güzel. Çok iyi. Hadi. Ay.
This arm.
Hadi. Hadi. Tamam, çok iyi. Güzel. Kazanırken ben ama burada olmak istemiyorum. Ortalarda bir yerde görünmek istiyorum.
Now you see how it's done.
Basit. Tüm görevlerim bitti mi? Yok. Tamam. Bir savaş kazanacağım ve beş düşman yok edeceğim. Basit. Hadi. Ama sıcak mı acaba? Hadi kazan.
I've got your back.
Tekrar oynaya basıyorum. Şimdi kupalar topluca gelecek arkadaşlar. Siz halledersiniz değil mi? Ben orayı görmek istemiyorum da.
Hemen burayı şey yapmak istiyorum aslında. Hatta gel. Geri gelsene. Bir saniye benim görevim lazım. Beş düşman yok etmem lazım.
Holy smoke.
Hatta vazgeçtim. Ben şurayı yapayım. Ben buradan düşmanları yok ederim. Aa, ne ara orayı ele geçirdiler. Hiç düşman yok edemedim.
I'm amazing.
Tekrar oynuyor. Arkadaşlar bakın bunu kazanacağım ve beş düşman yok edeceğim. Ama çok çalışmak istiyorum. Beş düşman yok etme. Bizde Spike var. Onları da beynini kontrol eden var.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Ha, Spike'da pin de var. Bir düşman. Bir düşman oldu. Hadi.
I'm amazing.
Üç düşman. Lan çok zor. Dört düşman. Son bir düşman daha yok etmem lazım. Sonra zaten gerisi kolay. Ve beş düşman.
Where there's smoke, there's fire.
Olsun.
I smell suffering.
Ben şurayı kasmaya çalışıyorum.
And you want to show? I might be out, but I'm not done.
Neyse biz çok daha öndeyiz.
Let's stay calm, but think fast.
Spike de orayı da yakışıyor.
Fortune favors the brave.
Hadi. Aha, takımın sıcaklığı ele geçirdi. Çok iyi. Şu an zaten görev tamamlandı. Willow, Willow, Willow. Şu an Willow birinin içine girebilir. Ultisi vardı.
Maisie to the rescue.
Şu an çok iyi. Görevim tamamlandı.
I'm amazing.
Willow şu an birinin içine girmemesini full engelliyor. Basit. Görevim tamamlandı. Yıldız alacağım zaten.
Let's stay calm, but think fast.
Oo! Kupaya bak. <laughs> İki. Çok fazla. Dur, başka var mı? Aga be. Bak dokuz taş daha aldıktan sonra buradan bir mega kutu paketi satın alacağım.
Tek bir ihtiyacım olan şey var. Sadece dokuz taş. Hiçbir şey harcamayacağım. Brakes'i alamıyorum ama eğer alsaydım, ben eğer Brakes alsaydım direkt alırdım bunu. Aa, bunu bunu alırdım. Direkt bunu alırdım, biterdi. Kazanma serisi böyle de başka hangi karakterle e, görevim bitti. Olsun, ben kazanma serisi yapayım. Hep tekrar oynaya basıyorum, kutu böyle kupa ekstra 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 geliyor ya, çok iyi. Otis, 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 Otis adamların vurmasını engelliyor.
I got your back.
Turist, turist. Hey Otis, onları atlar mısın? Hey eşsen orada kal. Eşya. Aa, aynı gidiyoruz. Aha, öndeyiz. Tamam, bu geride hiç olmayız şimdi. İmkansız. Hatta çok öndeyiz. <gasps> Hayır, tamam. Bir saniyeliğine yanlışlıkla çıktım. Aha, doluyor, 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 dol. Şimdi şurada takımın sıcaklığı bir ele geçirdi diyecek. Çoktan yazdı. Ee, nereye gidiyorsunuz? Arkadaşlar biraz kızmak zorunda kal. Yeah!
Fortune favors the brave.
Kazandık. Kazanma serisi yedi. Hadi kazanma serisi sekiz yaparsam çok iyi olur. Hadi bunu da kazanalım.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Hadi devam ediyoruz. Biraz bekletmek zorunda kaldım. Hadi. Öndeyiz, öndeyiz bir farkla.
I've got the recipe for destruction.
Ben buraya alıyorum.
Hadi. Ve aldık. Brawl Stars Forever. Merhaba Leon. Ne, ne istemiştin? Si. Burayı kazanmak ve sizi öldürmek. Ee, öyle bir şey yok. Lan karşıda da Mace varmış. Leon görmez olabiliyor. Leon görmez olabiliyor. E, gördük. Görmez oldu ama gördük. Leon onu gördü. Hayır Rico, burası geniş alan.
I'll give you one.
Oh, Allah'tan evde kullanmadım. Yes. Hadi.
I'm amazing.
Kazanma serisi sekiz. Benim kazanma serisi maksimum en son on ikide on dört on altı falan yaparsam çok iyi olur. Ben çok iyiymişim MAİSE'yle ya. Bir de o şeyleri kazandırıyorum ya, daha da iyi oluyor.
I'm gonna snuff you out.
Direkt koş koş koş. Max olsa ilk giden alırdı. Lili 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 Lili. Aslında Lili de güçlü bir karakter ha. Hank. Hank bu nasıl onu yendiyse neyse, Türkmüş, o yüzden kesin yener. Çünkü Türkler her şeyi yener. Hayır!
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Hayır, bizi geçiyorlar. Hayır. Lan Lili lan.
Smoke. Armed and
Lili sen bir gel. Lili bir gel sen.
watch out, that's a
Lili sen gel. Sen burayı mı kasıyorsun? Ya bu ne ya? Kazanma serilerim gitti. İki kupa kaybettim.
I might be armless, but I'm in no way harmless.
Ya. Neyse. Hadi son bir maçın zararı olmaz. Bunu da böyle oynayayım. Meg gelirse yandık bu arada. Hadi. Angela'yla beşe beş knockout'ta çok iyi oynar.
üç, iki, bir.
Time to spill the tea.
Bak. Orada hep ender süper enderler geldi destansı falan. Güzelli. Bir taktiğim var benim. Bak sana kalacağım. Sona kalınca da çok büyük hasar vereceğim full tuttu. Çok büyük bir I Q'ye sahibim. Şşt, ölsene. Ay ya, Bibi sona kaldı. Bibi bye bye. Aa, Bibi bye bye yok oldu. Hayır dedi Bibi bye bye.
I'm a cool cat.
De tamam, ilk ölen ben olmayacağım. İkinci ölen de kesin ben olmayacağım. Ana lan bizde iki Bibi varmış. Bibi bye bye, Bibi bye bye. Bibi. Dün Bibi dünyayı ele geçiriyor. Bibiler dünyayı ele geçiriyor. Hadi. Bibi bye bye'lar. Bibi bye bye'lar. Rosa'yı öldürdü.
Grrr, looking for a snack.
Arkadaşlar videomuz bu kadar. Daha fazla çekemeyeceğim. Şimdilik hepinize hoşça kalın ve bay bay.